Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ETS'ye rakip olacak dediğim ETS'ye PC versiyonu çıkarsa rakip olacak dediğim oyundan karşınızdayım. Bayağı bir oynadım, bayağı bir gezindim ama oyunun eksi yönü çok. Tabii ki bir mobil oyun ama eksi yönü de çok. İlk öncelikle çok yok, çok fazla sesi yok. Fazla yok. Öncelikle şöyle bakayım. 10. seviyeye kadar geldim. Evet, 10. seviyeye kadar geldim. Çekici kısmında bizim şey yaptığımız çekici var. Galeri kısmında kapsatı galerimiz var ve çok yakında diye bir iki şey koymuşlar. Ama tek üzüldüğüm yan harita hiçbir şekilde göremiyoruz. Görsek bile bilemiyoruz. Ne kadar bölgesel bir harita olduğunu göremediğim için hiçbir şey diyemiyorum. Sesini kısayım bunun hemen. Ses. Oyun güzel mi güzel. Ses de yine gayet beğeniyorum ses bakımından. Şu sesler zaten beni benden arıyor. Ama işte dediğim gibi trafik olayı açık işin içine bozmuş. Yani trafiği pek fazla yapamamışlar. Bölge şehir olayını ise seyredeyim. Onu da pek fazla yapamamışlar. Herhalde zannediyorsam tıra Yoğunlaşmaktan bunlara vakit bulamadılar. Mobil için güzel bir oyun. İleride arkadaşlar bunu PC'ye çevirmeye çalışırsa böyle gelmez. Böyle gelmesin çünkü güzel ses, tırın fizikleri, tırın o size verdiği geri dönüşüm tepkisi güzel. Ama işte dediğim gibi mobil oyun olur ama bunu ileriki dönemlerde bir de PC'ye çıkartmaya çalışırlarsa olmaz. Bazen oyun ciddi sapıtıyor. Bazen işte uykun sıfıra gelmiş oluyor ama uyku uyuyorsun, uykuyu göstermiyor. Ondan sonra hani kaza yapıyorsun, yapmadı gösteriyor. O tip durumlar var oyunda. Bazen ana ekranın yani kabin kamerasının çarptık hemen kabin kamerasındaki navigasyon bazen bozuluyor. Mobile göre güzel. Mobilde de azıcık daha detaylı yapabilse ya da güncellemeden güncellemeye şehirleri falan azıcık daha güncelleyebilseler daha da iyi olurmuş. Bir de şu harita mevzusu kesin haritamız yok. Haritamız ben aradım ya ben bulamadım. Şu gördüğümüz kısma kadar buradan da ne gördüyseniz o ne kadar haritayı düzeltebilirlerse çok sevinirim yani. Haritamız olsun.
Ara sıra reklam geliyor. Eğer internette bari oynarsanız reklam geliyor ama internetten kopik bir şekilde oynarsanız reklam girmiyor. Ama bu da eğer kaç o 35 dakikada falan tekrar reklam giriyor. Bir tayamızın ismini içine bakalım. Gayet sık bir mobilya göre doku kalitesi, ondan sonracığıma her şey sık bir şekilde olmuş. Tırlara yine çarptık. O benim dikkatsizliğim yüzünden. Bayağı emek göstermişler. Fizik olsun, ses olsun, tepkime olsun. Bayağı bir emek gösterilmiş. Bu emeğin karşılığını alacaklar ama işte azıcık da şehirlere abansalar böyle dönecekmiştik oraya gittik. Bazen böyle özellikle şeydeyken ya da benim kullandığım emülatörde bir şey var. FPS düşmesi çok fazla oluyor. Umarım bu telefonda yok. Bu telefonda hiç denemedim. Ama yoktur diye tahmin ediyorum. Oyun genel açıdan güzel yani.
Grafik olarak da Ultra'dayım şu anda. Her şeyim full'a dayanmış bir şekilde. Aha dediğim olay bu. Arada şey bunu yapıyor.
Bina, sokak, şehir, hatta Türkiye'yi satın alın.
Gidiyor.
Ya da en sevdiğiniz restoranı satın alın. Dünya çapında kapsamlı veri tabanı. Türkiye'de satın
Eğer internetinizi kullanmadan oynarsanız girmiyor. Ama kullanırken her 4 dakikada bir ya da 5 dakikada bir giriyor bu reklam. Bu reklamı çekmek zorundayız açıkçası. Eğer oynamak istiyorsanız. Bunun multiplayer'e çıkacak mı hiç bilmiyorum ama çıkacağı hani benzer mi onu da bilmediğim için hiçbir şey söyleyemiyorum şu anda. Ne çıkacak mı çıkmayacak mı hiçbir şey söyleyemiyorum, yansıtamıyorum size. Oyun bu genel olarak oyun güzel yani, bir mobile göre baya baya güzel. Ama dediğim gibi PC ile böyle bir oyun yapmayı eğer düşünürlerse daha detaylı uğraşmaları gerek. Çünkü PC bildiğiniz gibi hani her gün gelişen bir sektör olduğu için azıcık ona gayret etmeleri gerek. Buraya çekeyim de size bir hoşça kal diyeyim. Tırımı böyle yaptım. Şu yanları falan hepsini ben taktım.
Açalım şimdi şurada. Şuraya gidelim. Hah. Buradan tırını da ben de daha sonradan öğrendim. Lütfen işiniz var. Tırınızı buradan yapılandırabiliyorsunuz. Genel olarak güzel ama işte yine de üstüne çalışılıp bu güzellikten gitmesin, daha daha güzellikten gitmesini isterlerse üstüne çalışsınlar. Bu oyun ileride büyük oyun olur umarım. Ya ben açıkçası beğendim. Açıkçası beğendim. Benden bu kadardı. Sadece oyunu bir açayım. Bir bu oyunun ilk beta sürümünü de çekmiştim. Hani çekeyim diye bir video başlattım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye.